Gecenin zifiri karanlığında düşman hava savunmasının en yoğun olduğu bölgeye 50 kilometre uzakta iki Türk helikopteri sessizce süzülüyordu. Bu tarihin en cüretkar operasyonlarından biri olacaktı. Atak helikopterinin komutanı Yarbay önlerindeki hedefe kilitlenmişti. "Arkadaşlar," dedi telsizden, "hedef bölge dünyanın en iyi korunan hava sahası olarak kabul ediliyor. 15 farklı radar istasyonu ve 50 adet SAM füze sistemiyle çevrili." UH-60 Black Hawk helikopterinin pilotu binbaşı durumu zihninde canlandırdı. "NATO raporları burası için geçilemez diyor. Ama unuttukları bir şey var. Biz Türk pilotuyuz." Görev, düşmanın kalbinde esir tutulan stratejik öneme sahip bir kişiyi kurtarmaktı. Bu bölge o kadar tehlikeliydi ki bugüne kadar hiçbir ülke buraya sızma girişiminde bulunmaya dahi cesaret edememişti. Operasyon koordinatörü albayın sesi telsizde son kez yankılandı. "Radar altı uçuş yapacaksınız. Ses hızını aşmak yok. Gizlilik bu görevin anahtarıdır. Başarılar." Operasyonun ilk ve en zorlu aşaması başlamıştı. Düşman radar ağını delip geçmek. Öncülüğü bir avcı gibi süzülen T-129 Atak helikopteri yapıyordu. Pilot, arazi maskeleme tekniğini kullanarak dağların ve vadilerin doğal hatlarını bir kalkan gibi kullanmaya başladı. Radarların kör noktalarından adeta yeryüzünü yalayarak ilerliyordu. Atak pilotu telsize fısıldadı. "Radar altı seviyedeyiz. Yükseklik 50 feet. Maksimum gizlilik modu aktif." Hemen arkasından içinde görevin asıl kahramanları olan özel kuvvetler timini taşıyan UH-60 Black Hawk geliyordu. UH-60 pilotu, "Formasyon korunuyor. Sessiz yaklaşma devrede," diyerek durumu bildirdi. İlk radar istasyonu artık sadece 10 kilometre önlerindeydi. Güçlü tarama sistemleri geceyi gündüze çevirircesine her santimetre kareyi tarıyordu. Düşman radar operatörünün sesi kontrol merkezinde duyuldu. "Sektör 7 temiz. Hava aracı tespiti yok." Tam o anda iki Türk helikopteri devasa radar kulesinin tam altından gölgesinden geçiyordu. İnanılmaz alçak uçuşları sayesinde radarın tarama açısının tamamen dışındaydılar. Atak pilotu rahat bir nefes aldı. İlk radar istasyonu geçildi. Sistem bizi görmedi ama bu sadece başlangıçtı. İkinci engel ısıya güdümlü SAM füze bataryalarıydı. Bu füzeler helikopterlerin motorlarından yayılan ısıyı tespit ederek hedefe kilitleniyordu. Türk pilotları bu ölümcül tehdide karşı özel bir taktik uyguladılar. Motor soğutma sistemlerini maksimum seviyeye çıkararak helikopterlerin termal imzasını, yani ısı izini neredeyse sıfıra indirdiler. UH-60 pilotu, "Termal imza düşürüldü. Kızılötesi füzeleri atlatıyoruz," diye rapor etti. SAM sisteminin radarı aktifti ancak ısı kaynağı tespit edemiyordu. Düşman operatörü ekranına bakıp mırıldandı. "Isı imzası yok, bölge temiz." Helikopterler ilerlemeye devam ederken üçüncü bir tehlike belirdi. Düşman hava devriye uçakları. İki adet gelişmiş savaş uçağı bölgede sürekli olarak uçuyor ve radarlarıyla her türlü sızmayı arıyordu.
Düşman pilotu kendi komuta merkezine bilgi verdi. Devriye alanı tarandı. Herhangi bir izinsiz giriş tespit edilmedi. Türk pilotları bu kez sessiz uçuş tekniğini devreye sokmuştu. Rotor pallerinin dönüş hızını ve açısını ustalıkla ayarlayarak helikopterlerin çıkardığı sesi neredeyse duyulmaz bir seviyeye indirdiler. Gece karanlığında devriye uçaklarının altından birer hayalet gibi süzülüp geçtiler. Atak komutanı Yarbay, "Düşman uçaklarını atlattık. Ses çıkarmadan geçiş tamam," dedi. Hedef bölgeye 10 kilometre kala son ve en sinsi engel karşılarına çıktı. Elektronik karıştırma sistemi, yani jammer. Düşman bölgeye yaklaşan her türlü elektronik sinyali karıştırarak navigasyon, iletişim ve hedefleme sistemlerini tamamen kör ediyordu. Bu modern havacılığın kabusuydu. Türk pilotları tereddüt etmedi. Analog uçuş tekniğine geçtiler. Kokpitteki tüm dijital ekranlar karardı, elektronik sistemler kapatıldı. Artık her şey pilota, onun hissiyatına, tecrübesine ve gözlerine kalmıştı. Harita ve pusula ile tamamen manuel olarak uçmaya başladılar. UH-60 pilotu, "Elektronik sistemler kapalı, manuel navigasyon aktif," diye teyit etti. Düşman elektronik savaş operatörü ise kendi ekranlarına bakıp gururla rapor veriyordu. Karıştırma sahası aktif, elektronik sızma imkansız. Ancak Türk helikopterleri bu elektronik duvarı teknolojiyi değil pilotluk sanatını kullanarak aşmış, hedefe doğru ilerliyordu. Sonunda hedef bölgeye ulaştılar. İniş alanı olarak belirlenen yer etrafı sıkı bir düşman güvenlik çemberiyle korunan küçük bir açıklıktı. Atak pilotu, "İniş bölgesi tespit edildi. Koruma ateşi için hazırlık yapıyorum," dedi. UH-60 sessizce alçalmaya başladı. İçindeki bordo bereli özel kuvvetler timi son kontrollerini yapıyordu. Tim lideri Astsubay, "İntikal hazır. Operasyon süresi 3 dakika," diye fısıldadı. Helikopterin tekerlekleri toprağa neredeyse hiç ses çıkarmadan dokundu. Kapılar açılır açılmaz gölgeler gibi dağılan özel kuvvetler timi hedeflerini yıldırım hızıyla etkisiz hale getirip kurtarılacak kişiyi alarak helikoptere geri döndü. Tüm operasyon sadece 2 dakika 45 saniye sürmüştü. Astsubay'ın sesi telsizde zaferle çınladı. "Hedef güvende, tahliyeye hazırız." Şimdi en az gidiş kadar tehlikeli olan geri dönüş başlamıştı. Aynı ölümcül rotayı aynı gizlilikle geri kat etmeleri gerekiyordu. İnanılmaz ama gerçek, düşman güvenlik güçlerinin olan bitenden hala haberi yoktu. Türklerin operasyonu o kadar sessiz ve kusursuzdu ki kimse bir şey fark etmemişti. Düşman güvenlik komutanı devriye raporlarını incelerken "Çevre güvenli, herhangi bir sızma faaliyeti yok" diyerek rutin kontrolünü tamamlıyordu. Türk helikopterleri aynı taktiklerle geri çekilmeye başladı. Radar altı uçuş, termal maskeleme, sessiz operasyon. UH-60 pilotu, "Tahliye rotası temiz, aynı gizlilik prosedürleri uygulanıyor," dedi. Düşman radarları, SAM sistemleri ve devriye uçakları ikinci kez farkında bile olmadan atlatıldı.
Atak komutanı Yarbay, güvenli bölgenin ışıkları göründüğünde telsize son raporunu geçti. Tüm düşman savunmaları aşıldı, görev tamamlandı. Güvenli üsse indiklerinde sessiz giriş operasyonu resmen başarılı ilan edildi. Operasyon koordinatörü Albay pilotları ve timi tek tek tebrik etti. Sessiz giriş operasyonu başarıyla tamamlanmıştır. Hedefimiz kurtarıldı, milletimize hayırlı olsun. Ertesi sabah düşman karargahında kıyamet koptu. Stratejik öneme sahip kişinin yerinde olmadığını fark ettiklerinde şoka girdiler. Düşman istihbarat komutanı öfkeyle bağırıyordu. İmkansız, bizim savunmamız aşılamaz. Bu nasıl oldu? Güvenlik analistleri saatler süren incelemelerin ardından çaresizce raporlarını sundular. Kayıtlarda radar tespiti yok, termal imza bulunamadı. Elektronik bir sızma günlüğe kaydedilmemiş ve en tuhafı hiçbir ses kanıtı toplanmamış. Sanki bir hayalet gelip gitmişti. Haber uluslararası istihbarat çevrelerinde bir bomba gibi patladı. Bir CIA analisti raporuna şu notu düştü. Türk helikopter operasyonu imkansız bir görevin başarıldığını gösteriyor. Mossad uzmanı bu seviyede bir sızma daha önce benzeri görülmemiş bir olay diye yorumladı. MI6'ın raporu ise netti. Türk pilotlarının yeteneği olağanüstü, gizlilik kabiliyetleri üstün. Operasyona katılan kahramanlar ise mütevazı bir gurur içindeydi. Atak pilotu en zor hava savunmasını delip geçtik. Bu, Türk pilot eğitiminin dünya standardının üzerinde olduğunun kanıtıdır, dedi. UH-60 pilotu ekledi. Radar altı uçuş, termal maskeleme, sessiz operasyon, hepsini mükemmel bir şekilde uyguladık. Özel Kuvvetler Tim Lideri ise 2 dakika 45 saniyede operasyon, koordinasyonumuz mükemmeldi diyerek başarının sırrını özetledi. Bu operasyon dünya askeri tarihinde bir efsane olarak yerini aldı. Adına İmkansız Bölgeye Giriş, Görünmez Helikopter Operasyonu ve Türk Pilot Mucizesi dendi. NATO uzmanları operasyonu defalarca analiz etti ve sonuç hep aynıydı. Türk helikopter pilotları dünya standartlarında bir yetenek sergilemiştir. Gizli sızma kabiliyetleri olağanüstüdür. İmkansız görev başarıyla tamamlanmıştır. Bu başarıda Atak helikopterinin kusursuz gizlilik performansı ve UH-60'a yapılan etkili modifikasyonlar da büyük rol oynamıştı. Türk aviyonik sistemlerinin üstünlüğü bir kez daha kanıtlanmıştı. Bu operasyon sadece başarılı bir görev değildi. Bu, Türk havacılığının ve Türk Silahlı Kuvvetleri'nin dünya zirvesindeki yerinin sarsılmaz bir kanıtıydı. Ve o gece tüm dünya bir kez daha görmüştü. Türk pilotları imkansızı başarmak için doğmuştu. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanalımıza abone olmayı ve bu gurur verici hikayeyi paylaşmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere.